Öf ya. Kaç gündür ölmeye çalışıyorum fakat ölemedim. Kaç kere intihar ettim. Birinde öldüm. Tekrar doğdum. Burada doğdum ya. Bu çimenler arasında doğdum. Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım ya? Neyse, yapacak bir şey yok. Atlamak zorundayım. Bir daha bu son atlayışım. Eğer atlay eğer ölmezsem bu sefer de artık bilmiyorum. Bu dünyada hapsolacağım. Neyse, yapacak bir şey yok. Atlıyorum. Son atlayışıma. Aa, ölmedim. Ölmedim işte ya. Ölmedim ya. Öf ya. Ne zaman öleceğim ya? He? Bu sandık da ne? Hey sen. He? Kim var orada? Kim var orada? Sen, ben görünmez bir adamım. Görünmez misin? Evet. Bir iksir içtim ve sonsuza kadar görünmez kaldım. Tamam, ne yapayım beyefendi? Bak, iş arıyorsan yanıma gel. Madencilik yap lütfen. Madencilik mi? Evet, madencilik yap. Tamam, yapayım. Kaç para maaş veriyorsunuz? Ne kadar taş toplarsan ben adilli birisiyim. Hey tamam. Malzeme bu sandığın içinde var. İşte işçi kıyafetleri ve bir tane de kazma. Şunu şunu yer değiştireyim, daha iyi olur ha. Tamam ee, şu... İşte giydim. Ya burada iki tane kazma var. Nasıl oluyor bu iş? Ya sen boş ver. O öyle oluyor. Tamam. Meşale. Doğru, meşale almadım. Tamam, aldım. Hadi kazmaya başla. Tamamdır. Görünmez adam. Kazacı. İşte. Buradan kazmaya başlayacağım. Devam edeceğim herhalde. Tamam, buradan kazmaya başlayayım. Evet, ne kadar fazla odun toplarsam o kadar fazla verirmiş. Öyle dedi adam. Şöyle. Meşale de koyalım. Güzel gidiyorum. Şurası dışında. İyi ki burasını iki tane yapmışım. Tamamdır. Devam. Ay, yanlışlıkla şeyi kırdım. Tamam, ee, şimdi şöyle hızlıca.
Yok.
Allah belanı. Lan kazma kırıldı. Adama söyleyeyim, adam bana çok kötü bir kazma verdi ya. Bu ne biçim kazma? Hey görünmez adam, kaşınma. Gittin verdin kazmaya bak. Birkaç tane blok kırılınca hemen kırılıverdi.
Ha öyle mi ya? Ben çok aa, şey vermişim, özür dilerim. Tabii ki de özür dileyeceksin. Eğer bana güzel kazma vermezsen, yine altın kazma verirsen bu işten istifa ederim ben, anlaşıldı mı? Tamam, istifa etme lütfen. O zaman ben sana elmas kazma vereyim, ne dersin? Elmas kazma mı? Evet. O yatağı alma. Aldım, tamamdır. Hadi ver elmas kazmayı. Tamam. Sandığın içine koyuyorum, bekle. Tamam, bekliyorum, koy hadi. Tamamdır, koydum. Sandıkta mı? Evet. İşte. Elmas kazma işte bu. Tamam, ben hemen kazmaya devam ediyorum. Tamamdır. Yaptığı işe bak ya. Birkaç tane blok kırınca hemen kırılıverdi ya. Sadece şunları kırdım. Hemen kırıldı ya. Neyse. Kazmaya devam edeyim. Lan bunlar kum lan. Keşke şey de verseydi. Dur şurada meşale koyayım. Kömür var herhalde burada. İşte bir mağara. Bir mağaraya geldim. Bakalım elmas var mı burada? Beleş kazmış olmuş gibi. O ne lan? Bir şey gördüm zannettim ha. Olamaz. Yok yok, kaybolacağım ben böyle. Yukarı çıkayım. Bir tane daha mağara. Tekrar yukarı çıkayım. Umarım yaratık yoktur ya, öldürür beni. Lan. Nasıl çıkacağım ben buradan? Heh. Buradan devam ki. Şurayı kapatayım. Toprakla. Güzel. Şuradan devam edeyim ya. Aynen aynen. Oh be, sonunda ya. Kaç kaç gündür kasıyorum. Ta oradan başladım, buradan çıktım resmen ya.
Çok acıktım. Umarım bana güzel elmas verir. Lan git, yerim kalmadı ya resmen. Hiç görünmez adam. Sana bir sürü taş getirdim. Tamam. Tamamdır. Sana. Sen onları kutuya koy. Ben sana bir sürü elmas vereceğim. Sana iki stek elmas vereceğim. Çok teşekkür ederim ya. Ne demek, sen çok fazla topladın. Hemen veriyorum. Bekliyorum. Sus kay. O be sonunda. Teşekkür ederim görünmez bey. Ne demek, rica ederim. İşte bu. Şimdi hemen kendime yemek alacağım. Çabuk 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 çabuk. Şöyle market arayayım. Ya da belki yemek satan birileri vardır. Onların yanına gideyim. Aynen aynen. Ne kastım be alanı. Lan. Şimdi hemen gideyim. İçerisi çok fazla meşale koymadım bitmesin diye de. İçeride meşale ver, meşale ver tabii. Gerçekten ben nasıl kazdım onları hala aklım vermiyor. Üf. Neyse gideyim. Hemen yemek alacağım kendime ya. Çok mutluyum ya. Çok. Oh. Bayağıdır gidiyorum. Evet, şunları yiyeyim ya. Tavşan. Balık. Altın elma. Et. Doydum bile ya. Harika ya, harika. Patron yanına gideyim. Biraz daha şey versin. Yer misin? Gel buraya. Lütfen gitme lütfen. E yedin. Neden beni takip etmiyorsun? Lütfen, kemiğim yok. Ya yürü git. Neyse ya.